Bir tane daha yaz aynısından Şener abi. Abi bu şey abi. Olcan bu boş mu abi? Evet, var mı başka istavrit isteyenlere yüz elli lira burası da. Var mı isteyen bu istavritlerden bir buçuk kilo geliyor. Bunlar da yüz elli lira. Var mı isteyen istavritlerden? Evet, bu iki tane uskumru, iki tane bir tane kalamar var işte. Burası böyle dört yüz lira. dört yüz buradan gördüm, burası dört yüz burada. Evet, bu diller. Burası böyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen bu dili? Burası böyle iki yüz lira. Dili lidaki karışık. Evet, burası. Burası böyle yüz elli lira. Bu karagözler. Evet, burası böyle iki yüz elli lira. Var mı başka balık isteyen birer kilo geliyor bunlar.